Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir dolma tarifim var. Yeşil domates dolması. Bu tarifi annem tavsiye etti. Annem biz önceden yeşil domates doldururduk dedi. Çok güzel olurdu dedi. Sana bahçeden toplayayım, sen de doldur, tarifin olsun dedi. Ben de tamam anne dedim. Açık söyleyeyim, ilk başlarda tereddüdüm vardı. Gerçekten bu kadar lezzetli bir dolma olacağı aklımın ucundan dahi geçmezdi. Ben de ilk kez yaptım annemin tavsiyesiyle ve gerçekten inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Tadan ve yiyen herkes çok beğendi. Şimdi tam da zamanı, pazarlara yeşil domatesler turşu kurmak için geldi. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi deneyin. Dönüşlerinizi bekliyor olacağım. Gördüğünüz gibi benim domateslerim bahçeden olduğu için küçüklü büyüklü, siz pazardan alırsanız aynı boylarda almaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi üst kısmını bıçakla kesiyorum ve kaşıkla domateslerimin içlerini bu şekilde boşaltıyorum. İçerisinde hafif kızarmış domatesler de var. Bu şekilde de olabilir. Ama yeşil domatesin lezzeti apayrı, inanın. Domateslerin bu iç kısımlarını da ziyan etmeyeceğim. O yüzden kaseye alıyorum. Onları da kullanacağım. Birazdan nasıl değerlendirdiğimde sizlere yaparken göstereceğim. Domateslerimi oymayı bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi içini hazırlamak için öncelikle sizlere malzemelerini sayacağım. 1 çay bardağı pirinç, 200 gram kıyma, 1 yemek kaşığı salça, baharat olarak kimyon, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, 1 adet yemeklik doğranmış soğan, birer tutam maydanoz ve dereotu, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz. Bu diğer kasede görmüş olduğunuzda domateslerin iç kısımlarını rondodan güzelce çektim. Bunu da içini hazırlarken bir kısmını kullanacağım, bir kısmını da pişirirken kullanacağım. Hemen içimi yapmaya başlıyorum. İç için hazırlamış olduğum bütün malzemelerimi bir kasemin içerisine alıyorum. Bütün malzemelerimi kaseye aldıktan sonra içerisine rondoda çekmiş olduğum domateslerin iç kısmının yarısını da ilave ediyorum. Daha sonra bütün malzemelerimi güzelce yoğurarak karıştırıyorum.
Dolmamın içi de hazır. Artık doldurabilirim. Gördüğünüz gibi büyükçe bir tenceremin içerisine domateslerimi dizdim. Bir tane de kırmızı domates açtım ben sonradan. Tenceremde boşluk kaldığı için. Sizler de içinizde artarsa veya tencerenizde boşluk kalırsa kırmızı domates, patates, kabak, istediğiniz herhangi bir sebzeyi de ekleyebilirsiniz. Bütün domateslerimin içini dolduruyorum. Tamamen dolduracağım. Kıymalı bir iç olduğu için çok fazla şişmeyecektir. O yüzden tamamen doldurabilirsiniz. İçim arttığı için ben sonradan bir tane de kabak oyup doldurdum gördüğünüz gibi. Şimdi doldurduğum domateslerin üzerine kapaklarını kapatıyorum. Daha sonra tenceremi ocağıma aldım. İçerisine 2 su bardağı su ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve rondodan çekmiş olduğum domateslerimin iç kısmını da üzerine gezdiriyorum. Bu da inanılmaz bir lezzet veriyor. Kesinlikle atmayın. Bu şekilde değerlendirin. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısarak normal dolmalarda olduğu gibi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi dolmalarım pişti bile. Şimdi servis etmeye hazır artık. Gördüğünüz gibi görüntüsü de muhteşem. İnanın lezzeti de bir o kadar muhteşem. Yiyen herkes çok beğenecek, emin olun. Mutlaka şimdi tam zamanı iken denemenizi tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.